Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün otistik kaslı abim var. Gerçi abim değil, arkadaşım var. Ya beni kaçırma. Heh. Ya dur beni bekle.
Lan chatten bir şeyler yazıyorlar.
Evet.
Gel şimdi.
Nereye gidiyoruz?
Ev almaya gidiyoruz.
Baba.
Hı.
Bunu ben seçeceğim. Bu yaş olacak.
Sektir lan.
Bak bıçaklayayım şöyle. Eh.
Ben kaslıyım, bana bir şey olmaz.
Bak ben de kaş yapayım birkaç günde.
Sen kas yapma. Havada bulursan kas yapmayı unut. Perdeyi kapattım. Kapatamadım. Neredesin? Hı?
Baba ben de birkaç gün sonra laf etmiştin.
Mal oğlum, sen kendine iksir hazırlamışsın, böyle olmuşsun. Bir şey olmaz ki bana.
Bu ne diyorum artık. Neyse kendimi zayıflatayım. Ben böyle kötü oldum. Küçülüyorum geri.
Minnak. Bir daha gir. Bir daha gir artık. on altıncı numaraya gir. Hı.
Aç lan kapıyı. Yoksa bak kendine.
Seni banladım. Seni bıçaklayacağım.
Hayırdır lan sen beni bıçaklıyorsun? Gel lan buraya. Çok sinirlendim.
Hayır lan.
Hadi gel okula götüreyim seni.
Hayır.
Bak. Banlarım seni.
Bana. Bana lan hadi. Heh. Sonunda kendime ev yapacağım. <gasps> Göktürk artık giremem.
Neden?
Kırmızı şey çıktı, artık senin evine giremem. Mal.
Yok lan, ben sana izin veririm.
Kanka olmuyor olmuyor.
Olur. Ama sana ban, banla dedim.
Kanka o kırmızı şey çıkacağını unuttum. Ama ben kendime de ev yapacağım.
Ben de işe gideyim. Ve bisikletle gideyim hatta ya. Bir gün sporla
Ben de kendime ev yapıyorum.
Alp'te olsaydık bisiklet sürerdik sonra beraber. Bu kimin arabası lan?
Evimi yaptım. Baba artık bir tane evim var.
Şunu söyleyeyim mi Alp'te? Şunu söyleyeyim mi?
Ne? Ne? <laughs>
<laughs> Yürüdü.
Yazacaksın. Ben bir tane kız yazacağım. Yazacağım lan.
Öldü. Dur abi, öldü söyleniyor. İsmi neyse benim adım Koca. <laughs> Ne? Koca? Ne koca?
Ne koymuşum ancak kadını.
<laughs>
Bok gibi. Baba artık ben polisim. Polis arabam da var.
Ben de polisim oğlum. Ben de polisim.
Yalancı baba.
Göstereyim mi lan?
Göster lan kimliğini.
Gel bakayım yanıma.
Ben de göstereyim dur kimliğini.
Hı. Evini oraya gel, göster kimliğini.
Hangi numara?
Benimki mi? Bir dakika, on bir. Bak. Göstereyim kimliğimi. İkimizinki de aynı.
Ben de mesleği şey yaptım. Meslek.
Polis arabasını alınca şey geldi. Akıllı araba.
<laughs>
Nereden buldun?
Şuradan buldum.
<laughs> Nereden buldun? <laughs>
<laughs> Akıllı araba.
Aa! Şerefsiz. Bu bana çarpmayı deniyor.
<laughs> Bana çarpmayı deniyor.
Kaslarımı göstereyim bakın ya.
Birinin kazası oldu lan. Abo ba banka banka soyulmuş.
Benimki mi?
Hayır, banka banka.
Aa. De ben de geliyorum, beni bekle. Neredesin? Nereden gittin?
Şurada. Banka neredeydi ya? Bir polis olarak işimi yapacağım. Çekilin lan. Al bakayım. Ama ben polisliği bırakacağım ya.
Hayır, bırakamaz.